Start verildi ve koşu başladı. beş numarada Boğaz Çocuğu rakiplerinden bir boy sonra koşuya başladı. Orta kulvardaki üç numarada Muallim Halim liderliği aldı ve farkı da iki boya kadar çıkarmış durumda. İkincilikte bariyer dibine yakın bir numaralı Aksuhan var. Bunun hemen dışında iki numaralı Baytos'un geldi. Bir boy gerisine dıştan beş numarada Boğaz Çocuğu sokuldu. Bunun da iki boy gerisinde dört numarada Alda Gör şeklinde safkanlar son altı yüz metreye doğru ilerliyor. üç numarada Muallim Halim koşunun lideri. Fark yaklaşık iki boy kadar. Takipte şimdi ikincilikte iki numarada Baytos'un oğlu var. iki boy gerisinde içeride bir numarada Aksuhan, hemen dışında beş numarada Boğaz Çocuğu, iki buçuk boy kadar geride de dört numarada Alda Gör şeklinde atlar virajı dönmek üzere. üç numarada Muallim Halim'in liderliği sürüyor. Fark iki boy ve virajı da yaklaşık bu farklı önde döndü Safkan. iki numarada Baytos'un olduğu ikincilikte, içinden bir numarada Aksuhan'ın, en dıştan Boğaz Çocuğu'nun, içeriden de dört numarada Aldı Gör'ün ataklarıyla Safkanlar son dört yüz metreye giriyor. üç numarada Muallim Halim bariyer dibine yakın önde. Fark bir boy. Ortadan dört numarada Alda Gör'ün, dışından bir numarada Aksuhan'ın ataklarıyla Safkanlar son iki yüze girmek üzere. İçerideki üç numarada Muallim Halim'i ortadaki dört numarada Alda Gör yakaladı. İkisi arasında birincilik mücadelesi var. Son yüz metre. İçeride üç numarada Muallim Halim yine az farklı önde. Farkı tekrar bir boya kadar çıkararak kazanıyor. dört numarada Alda Gör ikinci. beş numarada Boğaz Çocuğu üçüncü. bir numarada Aksuhan dördüncü. iki numarada Bay Tosunoğlu da yarıştan beşinci olarak ayrıldı. Süleyman Sırrı Turhan koşusunun galibi üç numarada Muallim Halim oldu. Ayhan Kurşun'la kazandı.